Sıradaki teknik resmimiz hocam pistonumuz. Pistonumuzu teknik resmini oluşturuyoruz. Piston teknik resmimizi oluşturmak için daha önce antetlerimizden hazırladığımız teknik sayfamızı A4'ümüzü çağırıyoruz. Sayfamız açılıyor. Daha sonra pistonumuzu görünüşlerini sayfamıza koyuyoruz. Görünüşlerin buradan ölçeğimizi 2/1 yapıyoruz. Görünüşümüzün sayfadaki yerini belirliyoruz. Daha sonra görünüm yerleşimi yansıtılmış görünüşü deyip görünüşümüzü sayfamıza bırakıyoruz. Kesit alanımızı da çıkartıyoruz görünüşümüzden. Sol yan görünüşümüzü de kesit alanı olarak belirledik. Şimdi ölçeklendirme işlemimize geçiyoruz. Öncelikli olarak deliğimizi ölçeklendiriyoruz. Sonra kalınlıklarımızı, uzunluklarımızı belirliyoruz. Ölçeklendirme işlemimize devam ediyoruz. Kesit alanımıza geçtik. Burada da ölçeklendirme işlemimizi tamamlıyoruz. İç detayımızdaki ölçülerimizi belirleyeceğiz burada. İç detay ölçeklendirme işlemimizi yapıyoruz. Daha sonra dış çaplarımızı belirliyoruz. Çizimimizin izometrik görünümünü aldık, renklendirdik, katı hale dönüştürdük.
Ölçeklendirme işlemimizi buradaki radüslerimizi belirleyerek devam ediyoruz. Kenar ölçümüzü belirledik. Belirtmediğimiz şu kısmı da belirtebiliriz, ölçeklendirebiliriz. Başka herhangi bir işlem kalmadı. Şimdi antet kısmımızı düzenliyoruz. İsmimizi yazıyoruz. Şeklimizin ismini yazıyoruz. Piston diye. Şunu büyük harflerle yazmak istiyorum tekrardan. Değiştiriyorum, yazıyorum, kaydediyorum. Onayını veriyorum. Daha sonra şeklimizi kaydediyoruz. YouTube sayfama atıyorum hocam.